Hı? Benim kızım yıkandı, misler gibi oldu, saçları da kuruttuk. Güzel yap gel saçını. Hadi Noni şarkısını söyleyelim. Hadi noni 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 no. Noni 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 no. Hadi söyle. Işığı yak bebeğim, karanlık her yer. Noni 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 no. Noni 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 no. Söyle. Noni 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 no. Noni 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 no. Noni. <laughs> Poz mu veriyorsun? Peki şey şarkısını söyle. Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Peki. Hadi gel şu tata. Gel şeyi söyleyelim. Yerden bitme mum bacaklı Miki. Burnu uzun, dik kulaklı Miki. Şeytanlıkta bütün aklı fikri Miki, Miki, Miki fare. <laughs>
Anne, anne.
Hadi şarkı söyleyelim.
Mona, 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 Mona.
Uzun, dik kulaklı Miki. Miki? Mickey Mouse?
No, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, no, ni, no, ni, no, ni.
<laughs> Dönüp dolaşıp o şarkıya geliyor. Leyla ne yaptı dün? Ne yaptı merdivenlerde?
No, ni, no.
Ne yaptı? Nereye gitti? Allah.
No, ni.
Hı.
Aa, nerede Leyla? Leyla yok. Leyla. <laughs> Leyla neredesin? Leyla neredesin?
Burada.
Aa, merhaba. Merhaba. Bugün ben bakkala biri geldi.
Ni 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 ni.
Ya merhaba dedim, o da merhaba dedi.
Ni ni. Ni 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 ni.
Bir de teşekkür etti değil mi?
Teşekkür.
Teşekkür.
Bu da ne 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 ne.
Daha dün annemizin kol.
Ben şimdi gidiyorum. Dur bak bak. Gidiyorum seni oyuncaklar toplayayım. Sonra geliyorum senin kafa koyacak burada. Duydun mu? Sonra e e yapacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı? Çak. Aferin.
Bye bye.
Geliyorum ama. Tamam mı?
İşte.
Işığı kapama. Kızım kapkaranlık oldu ortalık. Yak ışığı. Leyla'nın odası, Leyla'nın oyuncakları. Aa, ne yapıyor Mumu? Ne yapıyor kızım hav havla Mumu? Nerede Mumu aşkım? Aç ışığı, Mumu'yu alalım. Hmm, Leyla'nın ne kadar çok oyuncakları var. Hmm, burada da var oyuncakları. Aa, bakalım başka oyuncakları burada var. Burada da var. Burada da dur bakalım. Ay, burada da var, köpek var. Ayıcık var, köpekçik var. Sersemi orada. Sersemi var. Hadi aç. Aç aşkım ışığı. Aç bebeğim. Aa, merhaba Leyla. Ama kapkaranlık oldu bebişkom. Evet.
Anne.
Canım. Karanlık. Aç bebeğim ışığı. Evet.
Anne.
Canım, kim benim aşkım?
Noni.
Kim benim aşkım? Noni mi benim aşkım?
Bu da noni.
Ama kim benim aşkım? Leyloş, kim benim aşkım? Nerede benim canım?
Yo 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 yo.